Aşımız. Aşımız bu. Aşılar konusunda sorularınız varsa açıklayacağız. Yoksa memnun oluruz. Yani bir sorunuz yoksa çok memnun oluruz. Çünkü biz de ne açıklayacağımızı bilmiyoruz. Ama sorarsanız konuşuruz. Sormazsanız seviniriz. Var mı sorusu olan? Teşekkür ederiz. Var mı?
Efendim, aşıların yan etkileri olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Aşının yan etkisi var mı diyor. Duydunuz değil mi Bülent Bey? Aşının yan etkisi var mı?
Evet.
Var mı?
Yok efendim, yok. Öyle bir şey yok.
Var.
Var mı? Var. Ha?
Var mı yok mu?
Yok.
Zınk Erenköy. <laughs> Şimdi efendim şaka bir tarafa. Aşı şu. Bu aşı bu. Bunu sokacaksın bir tarafına. Yani şu aşının, şu aşıdan şu kadar sıkacağın da ne yan etkisi olacak? Ceketi sana bırakıyorum. Ceketi sana bırakıyorum. Helal olsun. Hadi hakkını helal.
Helal olsun.
Hadi, hadi başımız sağ olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Yapamam zannediyorsun değil mi? Ben bu aşıyı kolumdan değil, ne yaparım? Kalçamdan yaparım. Al.
Yapmayın efendim.
Kaçma. Ah, ah, ah. Oh.
Efendim iyisiniz değil mi?
Oh. Ay çok tatlıyım. Akşam bana gelsene kız. <laughs> Oh. Ay. Gördüğünüz gibi hiçbir yan tesiri yok şekerim. Canım benim. Ana. Var mı bir yan tesiri ayol? Aa!